Evet, selamlar beyler. Bugün sizlerle Battle Teams 2 oynuyoruz beyler. Canım sıkılıyordu. Hiç böyle bir online oyun sıkılmıştım abi diğer online oyunlardan. Yani beni sarmadı değil. Beni sardı. Sardığı için de bir videosunu çekeyim dedim beyler bunun. Hani oynayalım bakalım hani nasıl, beğenirseniz hani birlikte de oynayabiliriz, bilmiyorum. İsterseniz oynayabiliriz beyler. Bakalım. Bu arada bir sürü modu var. Hani dediğim gibi her oyundan böyle almışlar gibi. Hani CSGO'dan da almışlar. Böyle şeyden de, Call of Duty'den de almışlar. Bu öldürme efektleri şeyleri olsun. Öldürme sesi falan olsun. Böyle çok rahatlatıcı bir öldürme şeyi var abi. Hani vuruyorsun ya böyle. Böyle tık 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 ediyor, böyle mükemmel bir şey ya. Harbi diyorum, insanın adam öldürüsü geliyor bu <laughs> oyunla birlikte. Hani oyunda tabii. Oyunda yani. Normalde öyle bir şey olmaz. Evet beyler, oyuna geldik bakalım şimdi. Diğer bir video atmıştım abi. Bir tane video var aslında nasıl bir oyun olduğu ile ilgili. Onu Aa ihtiyar abi ne diyorum ben?
Arkadaşlar beni duyuyorsunuz mu?
Nereden konuştum bilmiyorum bu arada ya. Konuşsam çok iyi olur. Nereden konuşuyorsun?
Arkadaşlar duyuyorsunuz mu beni?
Nereden yazıyoruz? Nereden yazdığımı da bilmiyorum bu arada beyler. Heh. Yazdılar evet falan.
Tamam beyler, o zaman düzgün oynayın şunu da kazanalım bu. Enayi gibi oynamayın.
Abi zaten kazanıyoruz. Niye sinirleniyorsun ki? Ha niye yani? Ne oluyor lan? Oğlum bölmemiş. Yaşıyor. Yere yatmış manyak. Tapık lan. Güzel. Güzel. Diğer bir videoda zaten nasıl bir oyun olduğunu size hani detaylı bir şekilde direkt öğreticiden başlayarak göstermiştim. Ben de orada öğrenmiştim abi. Hiç böyle girmedim öğretici. Hani size çekmek için yapmadım. Oo. Biraz sıkıntı böyle. Tek atıyorlar abi bazen. Benim karım tek atmıyor. Ben anlamadım. Valla. Hani benim karım tek atmıyor ya. Ben böyle bir şey görmedim. Herkesin tek atıyor abi. Bizimkisi yok. Baksana hala orada duruyor. Neyse devam abi, gidelim. Şöyle bir ufaktan bir yardıralım. Oo dur bir dakika. Oğlum baltayla geliyor. Psikopat lan. Ne yapıyorsun lan? Deli. Güzel. Yani bütün oyunların toplamı gibi bir şey olmuş aslında bu oyun. Dur oğlum dur. Dur yavaş. 4 canım bıraktınız hadi herifler. Ama o bombaya da gitmen lazım senin ya. Korkusuzum beyler. Yardır anana bacını. Korkusuzluk çok da şey değil abi. Bazen korkmak gerek değil mi? Şunu vuralım tamam. Yine değişik değişik başarımlar veriyor bana. Onu öldür. Heh, çok iyi. Aha bombaya gitti lan. <laughs> Vallahi bombaya gitti. Tamam güzel. Oğlum ne oluyor lan? Oh adamın kafasına bomba patladı lan. Kaç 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 anana bacını ya. <laughs> Neyse güzel güzel. Güzel fena değil. Yani böyle bir iki defa ekip de aslında bu oynanır ya. Ekip de bu sarabilir abi. Ekip de güzel olur. Hani böyle arkadaşlarla falan girersin, zevkli olabilir. Oğlum çekil. Anam. Boş verin beyler. Orada bir kolsuzluk yaşıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Ben de vuramıyorum ya bazen. Ben de oynayamıyorum yani. Alışmak lazım ama bu şeye böyle bir alışırsan güzel olabilir. Baksana manyak herif baltayla dalmaya çalışıyor. Biraz da ne yapsak? Sniper'la mı oynasak? Ne yapsak ya? Ananı. Bomba. Oha. Aha. Oğlum oyunum kasıyor ve kazandık. Güzel. Kazandık abi.
Elinize sağlık beyler.
Elimize sağlıkmış arkadaşlar. <laughs> Güzel güzel. Yani fena değil. Bu oyun tabi açıldıkça daha test versiyonu dediğim gibi. Yani değişik, daha kimse herhalde oynamıyor, bilmiyorum. Yani artık nasıl bir şey olur. Yani hiç fikrim yok. Çok fazla iyi oynayamadım. Kusura bakmayın. O kadar da iyi değildi yani. Ama olsun olsun. Olur böyle şeyler olur. Bu arada haftalık şeyi de aldık. Güzel. 5 saat oynamışım abi oyunu. 2 gündür oynuyorum. Bence güzel. Fena bir oyun değil abi. Daha dün indirdik. Hoşuma gitti niyeyse ya. Vallahi hoşuma gitti yani. Hoş yani. Ben vallahi hoş. Fena değil. Beğendim yani. Diyecek söz yok. Bilmiyorum ya. Güzel. Hani hep böyle baymıştı ya. Hep böyle ne bileyim. <laughs> Birazcıkında bu oyunu harcayalım. Tüketelim. Ne yapalım yani. Şu anda zaten Steam'de büyük bir zam var. O yüzden hani değişik değişik oyunlar kanalda olabilir abi. Aslında değişik değil. Benim hoşuma gitti yani. Sevdiğim için hani çekmek istedim ben oyunları. Witcher 3 olsun ya da şeyler olsun. Daha başka oyunlar olsun. Hey hey hey. Yakın çevredeyken dürbün açmayın arkadaşlar. Lütfen. Öyle bir şey bir daha yapmayın. Ben yaptım, siz yapmayın abi. Ne oluyor oğlum? Allah aşkına ben sendenim ya. Yapma bunu bana ya. Abi arabaya çıkma. Araba mıydı olan? Neydi bilmiyorum. Sen burada dur. Tamam ben de burada durayım. Var mıdır lan burada bir yerde bir şey? Var. Of güzel. Güzel var var. Olmaz olur mu? Adamların base'i yani. Dur bakayım şöyle şuradan bir fokuslayacağım. Şuraya geçersem. Oha Allah razı olsun lan. Öldüm beyler. En azından bir tane. <laughs> Son anda bir tanesini bala vurduk abi. Bala vurduk. Güzel oldu. Neredesin ha? Ece burada bir yerde yok. Aha bak vurdu. Bak 99 vurdum. Ayıp lan. Ayıp oğlum. 99 ne ya? Oyun. Nereden vurdu beni o? Oğlum şunu vursanıza. İçine patlasın lan. Al. Tamam güzel. Ağzına verdik abi. Canımız az. Yandan vurdu ya. Aha bizim eleman bıçaklıyor lan. <laughs> Durduğum mekana bak. Bıçaklamadım lan. Keşke bıçaklasaydı ya. Sağ üstte gözükmedi bıçak. Şundan ha, atlasana. Şunları biraz daha seri yapabilirlermiş ya. Zıplama işi. Ananı bacı. Neyse yapacak bir şey yok baba. Yapacak bir şey yok. Burada var mı? Şurada bir tane gelen var. Vuramadım. Olur öyle şeyler. Şimdi vurduk ama. Telafi ettik diyelim. Ne oluyor lan? Benim de bir canım kaldı. Çakal herif. Hadi oğlum. Ama beni şu an kesiyorlar. Ben de AFK'yı vuramıyorum.
Baksana eleman geldi hemen vurdu lan. Yok abi ben sniper oynamayayım ya. Ben sniper oynayamıyorum. Bir canla şu an gidiyorum, evet. Bir canla. Harika bir oyun şu an. Ve bir canla nane yedik abi. Yapacak bir şey yok. Dur ya, direkt bir yolu bir yardıralım bakalım. Gidelim. Abi sniper'da bakmak istemiyorum ya. Baksana baktığım an 65 vuruyorum sadece. Başka bir şey yapmıyorum. Kanka mermi niye gitmiyor? Heh, teşekkür ederim oyun. Beni burada görme. Beni burada görme. Yokum ben burada. Yokum. Dediğim gibi yokum. Yatarım vallahi. Vallahi yatarım buraya. Ah be. Oğlum. Nereden vurdun ya? Eğiliyordum oğlum. Oradan vurabiliyor musun? Psikopat herif. Gel bakayım. Heh, teşekkür ederim abi. Vurduğum bütün elemanları aldım. Hayır. Ben buradayım lan. Hayır gelme. Yürü git lan. Lan git. Oğlum lan. Allah belanı versin senin ya. Neyse. Dur, lan ne oluyor? Ne yaptık? Aha buradan bakabiliyoruz. Oha lan 30 vurmuş. Deli. Tam body'den 100 vuruyor. E biz nereye vuruyoruz abi? Body'ye vuruyoruz te. Bu nedir bu oğlum ya? Oyun yapma bunu bana ya. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Ay hah, Victory. Yine son vuruşu biz yaptık yalan. Neyse. Çok iyi oynayamıyorum. Dediğim gibi kusura bakmayın abi. Yapacak bir şey yok. Battle Royale olsa iyi olurdu abi. Bugün Battle Royale kapalı, o yüzden karşılaşma bulmak istedim. Bakalım. O yüzden diğer bölüm belki hani ya da oynadığım zaman öylesine videosunu çekerim. Takılırız bilmiyorum yani. Bakalım. Hep aynı online oyunları oynamaktan sıkılıyor yani insan. O yüzden bu oyun iyi oldu abi. Ben böyle bakayım, sen böyle. Ama şu dur abi bir dakika. Ama şu dürbün açma olayına ben alışamadım ya. Ben böyle basılı tutarak dürbün açmayı severim abi. Güzel. Ya hayır ya. Wolf Team'deki gibi olmuyor mu ya? Wolf Team'deki gibi istiyorum. Oğlum böyle açtığın gibi böyle vurmanı istiyorum ya. Gel. Oğlum oha ya. İyi oynuyor mu? Harbi diyorum. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar görmediğiniz öyle bir sprey yok. Allah mermi yokmuş. Mermi yokmuş mermi. Ne yapsam lan, pompalıyla gideyim mi? Psikopatlık yapayım mı beyler? Dur bakayım. Manyadım lan. Oğlum. Ne oluyor? O da pompalıyor lan, eşeğe bak. Ha yok, M4A1'miş o. O da pompalıyordu lan. Nasıl? Nasıl ya? AK oynayacağım, dur bakayım. Dur şuraya bak, her şey. Yerdeki malzemeleri görüyor musun? AK çok sekiyor beyler. AK çok sekiyor böyle var ya. Dur lan dur, sakin ol.
Ah be. Ya şu pompalıyı vallahi oynamak istiyorum ya. Oğlum ne ara bozgun yedik? Oo bu ne abi böyle ya? Böyle bozgun yedir mi ya? Tak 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 bozgun. Yok bu oyun biraz sıkıntıydı ya bu oyun. Oynayamadım bu oyunu ben. Çok ilginç ya. 73 seviye yapmış adam ya. Psikopat lan. Vallahi psikopat derim yani. Eğer yapımcı değilse yani 73 seviye yapamazsın oğlum 10 günde 15 günde. İmkanı yok yani öyle bir şey. Helal olsun ama ya herhalde. Bir abi. Onu ne avradını o ne? O ne öyle ya? Lan emekle ölsene. Oğlum vallahi boktum gibi değil ya. Ah be oğlum. Harbi daha devam ederdim. Bombaya mı patladım lan? Yo. Bak bak nasıl vurdu. Çıktı vuruyor ya. Oğlum ha yardır böyle ya oğlum. Niye korkuyorsunuz? Niye saldırmıyorsunuz lan? Hadi lan yaparız ya bir şey. Ah be. Nasıl lan? Headshot attım. HS atmışım. Kafama bomba patladı. Bombayı direkt tek yemiyor ya. <laughs> Oğlum duruma bak. Tamam güzel. Ananı avradın, o nasıl bir sprey? Hiç değmedi bile lan. Adam hasar atamadım. Ah be. Oğlum oraya niye herkes gidiyor? Orada niye herkes var? Ne oluyor? Niye herkes orada lan? Kazandık bu elde. Baba bak şuraya bak. Kaç kişiler ya. Psikopat herifler. Yemin ederim var ya. Devam. Devam beyler, hadi bakalım. Yani bir el daha atalım. Ondan sonra videoyu noktarız bakalım. Yine aynı map mi geldi ya? Allah cezanı versin. Vallahi yine aynı map gelmiş. Neyse. Oynayalım. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz abi. Devam hocam. Devam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben de hoş geldim diyeceğim de şöyle bir gidelim bakalım. Evet, dakika bir gol bir. Gördüm. Gördüm. Hissettim yani. Kesin öleceğimi hissettim abi orada. Öyle bakayım sen de. Çok da orada durma. Hani çok durma yani. Aynı yerde durursan aynı adam gelir vurur değil mi? Yanlış yer. Bir dakika lan. Hiç burada oynamamıştım. Vuramadık. Şöyle kapıları aç bakayım. Oğlum burada niye kimse yok lan? Biri var. Ha, oğlum bütün herkes buraya girmiş. Ya burada bizim eleman varmış. Ama niye kimse yok ya? Bizim takım marı farklı izliyor mu? Ne yapıyorum?
Oğlum ne oluyor? Lan ne yapıyorsunuz lan manyaklar? Niye vuramadınız beni? <laughs> Psikopat herifler. Öl lan. Abi ya oğlum çok kötü oynadım lan. Vallahi vuramadım. Kanka niye ölmüyorsun ya? Heh, öl lan, Allah Allah. Vallahi benim silah tek atmıyor ya. Harbi diyorum bir problem var abi benim silahta. Benim şu M4'ü biraz daha geliştirmem lazım herhalde ya. Yeni bir eklenti falan koyalım. Güzel. Uzak sprey işe yarar mı bilmiyorum. Öyle abi, güzel. Geliyorlar. Fena geliyorlar beyler. Ne yapıyorsun lan? Fırlama. 360 drift attı lan herif. Harbi diyorum drift attı. Selamünaleyküm, gel gel gel. Ananı eyvah. Gel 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 dedim de. Biraz biz geldik ya. Bir tane daha şöyle bak olduğum yerde. Yok, çıkmadı. Çıkar mısın? Çıkmadı. O zaman al şunu bombayı. Şu bombayı al. Yok, içeride kimse yokmuş abi. Öğrenmiş olduk. Buradan gelecek yine. Aa, yine bu deli. Deli ya, harbi deli. Nick'in adını veriyor abi adam manyak. Dur bakayım var mı? Yok. Kaç kaç. Tamam topuk. Oğlum buradan atlama olayını ben yapamıyorum ya. Bu ne lan? Oğlum böyle açık. Beyler çok pis manyak bir şey yapıyorum ha. Oğlum tehlikeli lan şu an, dur. Kazandık, güzel. Neyse beyler, hoşçakalın abi o zaman. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok da iyi oynayamadım ama olsun. Görüşürüz abi. Hoşçakalın. Görüşürüz.